Abi on yılda hapse attın beni. Bu metçileri, metçileri toplamayın, gelin bizi toplayın abi ya.
Hmm.
Çocuk yakalandı abi. Abi o arkadaş yakalandı ya. Polis, polis geldi vallahi billahi.
Yakalandı mı? Nerede şu an?
Abi o yukarıda.
Yukarıda abi.
Görürsün abi, jandarma orada.
Yukarıda.
Gel abi hadi.
Allah Allah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
İcat çok süper ama kullanım yeri kötü. Bundan yana bir sıkıntı yok.
Abi kendi fındık paralarımla yaptım abi, yirmi gün fındığa gittim abi, gözünü seveyim.
Oğlum böyle motor motor mu olur lan?
yirmi gün fındığa adım akıllı motor alsaydın ya. Var ya, iyi yapmış biliyor musun?
Abi izin vermediler motora. Abi gözünü seveyim ya.
Ya abicim niye ağlıyorsun ya?
Abi ne yapayım başka?
Çocuklar var ya, ağlama ya. Allah Allah.
Abi ben bunu parasını değil yaptım, emeğe yarıyorum abi, ben kendim uğraştım. Bütün yaz uğraştım abi.
Abicim bir dinler misin beni?
Ya.
Abicim bak şimdi sen bunu yaptın ya. Karayoluna çıkmaman lazım.
Abi ne yapayım, sudan mı gideyim ben bununla ya?
Bak özel mülkte kullanabilirsin bunu. Evinin bahçesinde. Bu motor değil. Sen nasıl düşünüyorsun bu olayı? Kaza yapsan ne olacak? O zaman da mı diyeceksin? Emeklerim boşa gitti. Abi altın nerede?
Alacaklar motoru, yüz milyarda ceza yazacaklar.
Tamam.
Ne yapalım anneciğim?
Seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey yapmışsın bak. Gerçekten söylüyorum sana. Muazzam bir şey. Takdir ediyoruz. Özel mülkünde kullanabilirsin bunu.
Evet.
Tamam mı? Özel mülkünde kullan. Bak kardeşim arabalar bak nasıl hızlı geçiyor. Doğru. Allah korusun seni altına alsın. Ya bak abla ben sana bir şey diyeyim mi? Tebrik ediyorum. Bak o konuda yeteneğine yaptığına bir şey demiyorum.
Atın abi, on yılda hapse attın beni. Bu metçileri, metçileri toplamayın, gelin bizi toplayın abi ya. Adamlar üstüne içiyor, alkol içiyor, hiçbir şey toplamıyoruz, gelin biz yapıyoruz ya.
Mert.
Kardeşim niye ortalığı daha kötüye döndürüyorsun ki sen ya?
Mert.
Aynen abi ya.
Sen niye kötüye döndürüyorsun ki işi şimdi ya?
Siz bakmayın ona, o şimdi çok heveslenmişti ya.
Gerek yok ya.